Geriliyorum ya. Eski laptoplar böyle değildi. Paldır küldür açıyorduk. Yani bakar mısınız? Fan resmen gitmiş. Ya hala var gibi ama yani gitmiş belli. ince işlerde de hiç iyi değilimdir bu arada. Ben biliyorum şimdi bazı arkadaşlar yorumlarda diyecekler ki abi o öyle mi sürülür? Kör müsün? Bugün elimizde Huawei D14 i3 modeli bir laptopumuz var. Ben yaklaşık 2 yıl boyunca bu laptopu çok ağır şartlarda kullandım. Gerekse işlerimi yaptım gerekse oyun oynadım. Ama günün sonuna geldiğimizde bayağı bir tozlandı ve bakıma ihtiyacı var. Hızlı bir şekilde bu cihazı nasıl sökebilirsiniz? Termal bağcının bakımını yaparken nelere dikkat etmeniz gerekli? Bütün ince detaylarını size hızlı bir şekilde göstereceğim. Hadi başlayalım. Öncelikle baktığımız zaman cihazımızın fanı gerçekten dolmuş gözüküyor. Yani şu an ne kadar görebiliyorsunuz bilmiyorum ama bu halde baktığımız zaman fanların kanatlarının dolduğunu ben görüyorum. Bu tarz yeni cihazları açabilmeniz için öncelikle bu şekilde bir tornavida takımına kesinlikle ihtiyacınız var. Elinizdeki herhangi bir normal tornavidalarla bunları açamazsınız. Özellikle bu tarz yeni laptoplarda bu tarz çoklu uçlu tornavida setleri hayat kurtarıyor. Eğer böyle bir sete sahip değilseniz kesinlikle edinip ondan sonra bu işlere başlamanızı ben size tavsiye ederim. Gördüğünüz gibi vidaları normal yıldız vidalar değil farklı tipte bir vidalar var. Bunları deneme yanılma yöntemiyle çok ince hassas bir şekilde doğru ucu bularak başlamanız gerekiyor. Bu vidaları her yerde bulamazsınız. Bir kere sıyırmanız bir daha o vidayı kullanamayacağınız anlamına gelir ve çok sağlam vidalar olmadığını ben daha önceki tecrübelerimde deneyimlemiştim. Kutumuzu şöyle bir açalım. Şuradaki gördüğünüz yıldız başlı uçlardan biri olması lazım. Deneme yanılma yöntemiyle bulacağız. Bakalım hangisi uyacak. Şöyle bir elimizle koyalım. Oluyor mu? Mesela bu olmadı. Bu büyük geldi. Bunun bir numara küçüğüne bakalım. Şöyle koyalım yine. Az önceki büyük geldi bu küçük geldi. Ha pardon. Bak benim düştüğüm hatayı siz düşmeyin. Şimdi bakın mesela buralarda farklı semgöller var. Benim aradığım ucun yapısı şu gördüğünüz tarzdakiler ama ben az önce farklı böyle yıldız uçlu bir şeyi seçtim o yüzden olmadı. Bunlardan biri olması lazım. Tam böyle altıgen mi oluyor? Davut yıldızı mı deniyor bir şey deniyor? Onlardan bulup yapmanız lazım. Şöyle bir yenisini deneyelim. Bunu mesela koyduk. Aa bu büyük. Bunun biraz daha küçüğünü bulmam lazım. Bu. Bak bu mesela tam oldu. Bu kaçmış? 5 numaralı diyor. 5 numaralı bu uç buna olacak diyor. Kullandığınız uçları kesinlikle ezberleyin. Çünkü içerideki bazı vidalar da birbirinden farklı olabiliyor. Yani dışarıdakileri bu 5 numaralı uçla eğer söktüyseniz kapatırken de yine aynı ucu kullanın. Eğer farklı bir uçla sıyırırsanız, yalama yaparsanız problem yaşarsınız. Şu penaları da alalım. Bu penalar az sonra kapağı sökerken bizim çok işimize yarayacak. Normal bir tornavida ucumuzu alalım şunu da çıkartalım bu da bizim işimize yarayacak az sonra termal macunu sürerken böyle aparatlarla sürmenizi tavsiye ediyorum genelde x işareti yapıp termal macunları yeniliyordum ama bunu kullandıktan sonra üzerine böyle spatula ile çekermiş gibi termal macunu sürdüğüm zaman hem etrafa bulaşmıyor hem de daha güzel bir performans verdiğini söyleyebilirim çünkü x yapıp üzerine şey yapsanız bile bazen tam yayılmıyor ve sorun yaşayabiliyorsunuz başlamadan önce şuna dikkat etmeniz lazım her vidanın boyu birbirinden farklı olabilir özellikle vida boyları yeni laptopla larda çok önem arz ediyor. Bazı vidalar kısa, bazı vidalar uzun. Eğer siz kısa vida yerine uzun vida yanlışlıkla takarsanız kasayı delebiliyorsunuz veya istenmeyecek yerlere temas edip anakarta problem yaratabiliyor. O yüzden benim size tavsiyem genellikle bir şablon üzerinde çalışın vidaları hangi yere koyduysanız aynı şekilde aynı vidalar aynı yere gitsin. Çünkü vidaların uzunluğunu veya kısalığını bazen gözle baktığımız zaman göremiyoruz. Ve gözle göremediğimiz o farklar bazen çok kritik hatalara neden olabiliyor. Yani ben genel olarak vidaları çıkarttığım yerleri aynı şekilde hani masanın üzerine bir yere diziyorum. Gene takarken de aynı sıradan başlayıp aynı yuvalara takıyorum. Size de bunu tavsiye ediyorum. Şöyle bir açalım bakalım nasıl olacak geldi. Köşede karışmayacak şekilde yan yana koyuyorum vidaları. Çıkarttığım sıradaki şeklinde koyuyorum. Burası daha rahat geldi. Vidalar çok ufak. Böyle koydum. Bazı vidalar biraz daha zorlayarak çıkıyor. O yüzden çok fazla kastırmayın, çok fazla zorlamayın. Gerçekten tatlı sıkı bir şekilde ilerlemeye çalışın. Anladığım kadarıyla her vidanın sıkılığı bir değil. Geriliyorum ya. Eski laptoplar böyle değildi. Paldır küldür açıyorduk vidaları falan daha böyle bir büyüktü. Şimdiki cihazlar maalesef daha fazla narinleştiği için daha fazla hassasiyet istiyor. O yüzden herkese bu işleri yapmaları konusunda tavsiye veremiyorum. Son videomuzu da çıkartalım. Ondan sonra yavaş yavaş kapağı sökmeye başlayacağız. Şimdi bir diğer dikkat etmeniz gereken nokta bu gördüğünüz alt kapak alüminyum. O yüzden kesinlikle bu kapağı kastırırken yani çıkartmak için uğraşırken metal kullanmayın. Metali bu alüminyum kapağı vurduğunuz zaman direkt çizilme yapıyor. Ben bunu başka bir laptopta acı bir şekilde tecrübe ettim. Böyle plastik penalar kullanmanız gerekiyor. Bu plastik penaların yardımıyla hafif hafif kaldırıp işleme devam edin. Çünkü tırnaklar şu an hala tutuyor. Kendini vidaları sökmüş olmasına rağmen salmış durumda değil ilk önce buradan sokmanız gerekiyor. Yani hava alıklarının olduğu yerden kastırmanız gerekiyor. Bakalım köşeden bir deneyelim. Bakalım nasıl olacak. Abi pena girmiyor. Şöyle bir pena girdi mi? Ufaktan girdi sanki. Yok girmiyor. Bu bizi zorlayacak. Penayı şu an yırtıyoruz. Bu hoş değil. Bir bakalım ya. Zorlandım şu an. Tırnağımla kastırabilir miyim? Penayı araya sokabilmek için. Evet. Tırnağımla biraz kastırdım. Pena girdi, pena girdi ama fena girmiş olmasına rağmen şu an zorluyor beni. Ee pane, pena giriyor da ha çıt etti, iki çıt etti. Şimdi bunu böyle sürmeniz lazım. Ama nasıl süreceğiz? Ha girdi içine, bakın. Şimdi tek tek attırmamız lazım. Pena artık giriyor. Tırnakların hepsini aynı anda zorlamadan aralamanız gerekiyor. Ama güç istiyor ya. Bu ne abi? Bayağı bir güç istiyor. Şu an terledim. Bayağı bir güç istiyormuş. Hani böyle kalkar biraz tık tık eder kalkar diye ümit ettim ama şu an pek öyle kolay bir şekilde kalkacak gibi durmuyor. Daha güçlü bir peneye ihtiyacım var. Bunlar böyle kastırıcı aparatlar. Bunları sokup kastırıp ondan sonra bir penayla deneyelim. Şu an sadece penayla zor oluyor. Terledim. Aa, evet. Galiba bu böyle olacak. Bunu böyle biraz yukarı doğru kastıracağız ondan sonra penayla geçirmeye çalışacağız aralarından. Harbi harbi zormuş bu. Eski cihazlara kesinlikle hiç benzemiyor. Bunu şöyle yapıp daha rahat olacak gibi. Evet bu parçayla daha rahat ama bu parça da gidiyor yani. Şöyle göstereyim bu parçanın kafası da gitmeye başladı. Gelmeye başladı. Tamam. Bu aparatta daha iyi oldu kesinlikle. Tek tek tırnakları attırmanız gerekiyor. Attırmazsanız işiniz zor. Şuradan bir deneyelim. Evet attı. Şurada atsa iyi olur. Geldi. İnşallah bir hasarımız yoktur. Arkasını açalım bir bakalım. Oh şu an tırnaklarımızda bir sorun yok gibi ama gerçekten zorluyor. Ben yaklaşık 2 yıldır bu cihazı kullanıyorum. Yani bakar mısınız? Fan resmen gitmiş. Bu fanı kesinlikle temizlemem gerekiyor. Şöyle arka kapağı bir köşeye koyalım. Öncelikle bataryayla anakartın bağlantısını bir keselim. Eyvah eyvah. Kırılıyor artık. Bu da gitmiş. Oh sonunda çıkartabildim. Bu zor bir şey. İnce tırnakları var. Tırnaklar kırılırsa batarya ile ilgili sorun yaşarsınız. Çok zorlamadan özellikle plastik şeylerle bunu çıkartmayı deneyin. Ama ince işçilik olduğunu söyleyebilirim. İçinde bayağı bir toz var. Özellikle şuradaki fana dikkatinizi çekmek istiyorum. Bunu şöyle bir fırça yardımıyla temizleyeceğiz. Ama fanı kaldıracağım ve ben buradaki bakır sacı da kaldıracağım. Buradaki kağıdın altında fanın elektrik bağlantısı olması lazım. Yavaştan şöyle bir kaldırıp bakacağım. Evet fanın elektrik bağlantısı burası. Bunlara dokunmayın. Şunlar farklı şeyler. Şu fırça yardımıyla bunları bir temizleyeceğim. Bakalım olacak mı? Oluyor ama bunu söksek daha iyi olacak. Vidanın ucunu bir değiştirelim. Gördüğünüz gibi bakın burada mesela yıldızlar var. Bu yıldızlarla iki yıldızla sökülüyor bu. Ama bu ucumuzu köşeye kaldıralım çünkü çünkü arka kapağı toplarken ona çok ihtiyacımız olacak yine. Yıldızluca geçelim. Bu vidaların da yerini sırasını karıştırmayın. Bilmiyoruz kısalık, uzunluk farkı var mı? Ama bir vidayı söktüğümüz yere geri takarsak daha hayırlı olabilir. Bunu da şöyle köşeye koyduk bakalım gelecek mi? Soğutucu bakırı sökmemiz gerekiyor. Onu söktürdükten sonra büyük ihtimal bize fanı kaldırmamıza izin verecek gibi duruyor. Oo, bayağı sıkı yapmışlar. Ellerim terledi ya. Bunlar bayağı sıkıymış. Dış kapaklar bu kadar sıkı vidalı değildi. Bunları da şöyle köşeye kaldıralım. Ben bunları bu kadar sıkar mıyım bilmiyorum ya. Bayağı sıkı açarken ben zorlanıyorum. Bakalım gelecek mi şu an soğutucu blok? Oo, bayağı kurumuş bu. Zor çıktı üzerinden. Bakayım bir. Ya hala var gibi ama yani gitmiş belli. Peki fanı kaldırabilecek miyiz? Bir ona bakalım. Fan geliyor mu? Fan geliyor ama şuraya dikkat ederseniz bazı kablolar fana bağlı. Fana bağlı olduğu için fanı bırakmıyor. Ben bunu Dyson'la çekeceğim üzerinden bakalım. Eğer becerebilirsem ben bunu hiç sökmek istemiyorum çünkü biraz kablo ince işçiliği var. Ama bunların kesinlikle temizlenmesi lazım. Peki içi ne durumda? Ha buralarda pek bir şey yok gibi duruyor. Fanın kanatları dolmuş ama radyatörde çok fazla bir şey yok. Huawei MateBook'un i3 modeli bu. i5, i7 modellerinde daha büyük bir soğutucu sistem bulunuyor. Onlarda görürsünüz zaten çift fan falan var. Bu daha uygun ekonomik bir model olduğu için bu kadar bir bakır soğutucu koymuşlar. i5, i7 modellerine geldiğiniz zaman onlarda iki fan falan var. Bakır soğutucu çok daha büyük. Onlarda işler biraz daha zor. Şöyle bakarsanız çok fazla bir şey yok. Bunları bir süpürgeyle çekeriz. Bir selpak yardımıyla şuraları bir temizlemeye çalışalım. Bayağı bulamaç olmuş ya. Bu ne abi? Çok iyi bir durumda değil anladığım kadarıyla çok mu sürülmüş buna ya bu orijinal hiç temizlenmedi bu cihaz 2 yılın sonunda ilk defa açıyorum hani bu kadar macunun bulaşması normal mi bilmiyorum sadece üzerinde olması gerekmiyor mu ben mi yanlış biliyorum ya da 2 yıldır yüksek sıcaklıklara çıktığı olduğu bu cihazın yani oyun da oynuyorum normal ofis işlerimi de yapıyorum acaba yüksek sıcaklıklara çıktığı için termal macun yana mı dağıldı çünkü üzerinde olması gereken termal macun baya yanlara dağılmış Şöyle biraz daha silelim. İnce işlerde de hiç iyi değilimdir bu arada. Bu tamam. Şimdi soğutucu bakırın üzerini de temizleyelim. Yok abi kurumuş. Mu? Net kurumuş. Yani normalde böyle sildiğim zaman bunun gelmesi lazım. Ama bakın kurumuş ya. İlk başta biraz ıslaklık var gibi hissettim. Ama şimdi peçeteyle böyle silmeye çalışınca bu kurumuş bunun çıkartılması lazım, yenilenmesi lazım. Bu bize hayır vermez. On çıkmıyor mu? Yapıştı. Ulan nereden çıktı bu pislik? Neyse bunu da temizlediğimize göre sorun yok. Devam edelim. Bunu şöyle bir köşeye kaldırayım. Şimdi gelelim fana. Han çok dolmuş. İçinde de biraz pamukçuk var. Ama ben bunu Dyson'la çekebileceğime inanıyorum. Fanı kaldırmak istemiyorum. Çünkü fanın etrafında bayağı kablo falan bunu tutuyor. Çok uğraştırır bizi. Fanın sökülmesi. Bu kablolar biraz hassas. İşte anten falan olması lazım. Wi-Fi kablosu olması lazım. Buna kesinlikle dokunmak istemiyorum. Şöyle bir ilk başta Dyson'la başlayalım. Abi güzel çekti ya. Hayda hiç böyle bir sonuç beklemiyordum. İlk defa böyle bir şey deniyorum ben. Bakar mısınız fanın bayağı şeyini temizledi ve şu hani bununla yapmayı düşünüyordum ben. Bununla yapmayı düşünüyordum. Sadece bir denemek istedim ama Dyson'la şöyle yaptığım zaman hemen gitti gibi. Biraz daha deneyelim. Bence çok güzel oldu. Baktığım zaman şu an tertemiz oldu gibi gözüküyor. Peki bir içine bakayım şuradan. Yok şu an baktığım zaman harbiden iyi. Bir problem yok. Normalde burada önde bir pamukçuk falan olabiliyor. Hani burada çok fazla tozlandığı için, toz çektiği için burada böyle bir filtre gibi bir şey oluyor. Ama şu an bunun önünde de bir filtre gibi bir şey yok. Temizlendi gözüküyor. Sökmesi çok zor oldu ama temizlemesi kolay oldu. Tabi dediğim gibi bu Huawei'in D14 i3 modeli. Eğer i5, i7 modellerine bakarsanız soğutma sistemleri çok daha büyük. Çok daha sofistike. Onları sökmeniz daha zor olacaktır. Bu nispeten kolay. Daha uygun fiyat fiyatlı bir cihaz olduğu için tabi. Abi termal macunumuzu sıkalım. Normal piyasada bulunan bir termal macun deneyeceğim. Öyle çok fazla da abartmaya gerek yok. Hani çok yüksek performans beklediğim bir cihaz değil bu. O yüzden böyle bir şey yapıyorum. Oyun bilgisayarı falan olsaydı kesinlikle ben bu macunu kullanmazdım bu arada. Yüksek performans isteyen oyun cihazları çok daha fazla ısındığı için böyle biraz daha kalitesi düşük termal macunlar kullandığınız zaman size çok büyük sıkıntılar açabilir. Bunu şöyle bir spatula yardımıyla şimdi ben yaydıracağım. Bu arada termal macuna biraz böyle laf ettim ama termal macunun kıvamı iyi ya. Yani fena bir kıvamı yok. Ama dediğim gibi ben ince işlerde çok iyi olmadığım için şu an sıkıntı yaşıyorum. Ben biliyorum şimdi bazı arkadaşlar yorumlarda diyecekler ki abi o öyle mi sürülür? Kör müsün? Makineyi rezil ettin. Bunlar benim hep başıma gelen şeyler. Tamam artık kapama işlemine geçebiliriz. Yeter ya bence iyi. Soğutucu bloğumuzu tekrardan alalım. İlk üzerine koyduğunuz an önemlidir. Delikleri düzgün denk getirin koyun. Tamam üzerine bıraktık. <laughs> Artık aldığımız sırayla vidaları üzerine takabiliriz. İlk başta sadece tutturun. Hemen koyduğunuz vidayı sıkmayın. Bütün vidaları yerine yerleştirdikten sonra sıkma işlemine geçersiniz. Çünkü ilk başta koyduğunuz vidayı hemen sıkarsanız bu sefer kayma oluyor. Termal macun biraz dışarı doğru taşıyor. Vidaları yerine koyduktan sonra hepsini aynı anda sıkmaya başlarsanız daha homojen bir şekilde yayılıyor termal macun. Benim size tavsiyem her zaman için ilk başta vidaları çapraz bir şekilde koymanız. Tamam, tuttu. Bu da tuttu. Sıkmıyorum. Bunu da koyduk. Onların sıktığı kadar sıkmalı mıyım bilmiyorum ama biraz böyle tatlı sıkı bırakıyorum şu an. Onlar bayağı sıkmışlardı ya. Böyle bir sıkmışlardı ki açarken zorlandım. Tamam bunu da sıktım. Artık cihazı kapatmaya geçebiliriz. Bu elektrik bağlantısını koparmıştık. Bunu tekrardan yerine takalım. Dikkatli olun pinleri falan kırmayın. Bastırın. Tamam oturacak kaldırırken şu köşelerden kaldırın ama bastırırken böyle ilk başta arka tarafı buraya dayandıktan sonra üzerine bastırın öyle yerine oturuyor. Fanlarımızın vidalarını çıkartmıştık. Onları da yerine takalım. Baktım fazla sıkmıyorum. Diğer vidayı koyduktan sonra sıkacağım. Bunu koydum artık sıktım. Çok fazla sıkmak istemiyorum. Abanmayın. Tamam bu da tamam. Elektrik bağlantımız tamam. Bunların vidasını yerine taktık. Fanımız tamam. Termal mercini yeniledik. Herhangi bir değişiklik yok. Şimdi yavaş bir şekilde arka kapağı oturtturalım. Ondan sonra vidalara geçeceğiz. İlk başta arka tarafı koyun. Çıkartmaya başlarken nasıl buradan kastırıp ilk başta çıkarttıysak şimdi de ilk başta arka tarafı oturtturun. Ondan sonra öne doğru gidin. Oturmaya başladın. Yavaş yavaş oturtturun. Ops. Şimdi oturdu yerine alt taraf alüminyum kası olduğu için yavaş yavaş şöyle biraz oynatın yani biraz esnetebilirsiniz bilgisayarı daha rahat yerine oturuyor Heh, şimdi bakın yerine oturdu gibi duruyor yok şurada da bir açıklık var Evet Yavaş yavaş oturuyor yerine. Buralara iyi bakın. Buralarda herhangi bir açıklık olmayacak. Çok güzel yapmışlar Huawei mühendisleri bunu. Sıfıra sıfır bir şekilde oturuyor. Şöyle elinizle biraz gezdirin bakın. Eğer tam tırnakları oturtturmazsanız bu sefer vidaları atmaya başladığınızda kasmalar yapacak. Ama bizim cihazımızda herhangi bir sıkıntı yok gibi duruyor. Ucumuzu değiştirelim. Vidaları aynı aldığımız sırada yerleştirmeye başlayalım. Böyle bir koyalım. Ucu kaldı. Artık bundan sonrası basit. Aman vidaları yalama yapmayın. Bir daha bu vidaları bulamazsınız. Çok ince vidalar koymuşlar ya. O kadar ince ki. Bunlara uygun tornavida başlığı bulmak da zor. Çok bir şey kalmadı. Bitti. Son vidadayız. Bunu da koyunca sizlerle beraber bir test yapalım. Bakalım açılacak mı cihaz? İnşallah ben bir sorun olacağını düşünmüyorum. Şuraya bakarsanız görebiliyorsanız fanın içindeki pislik gitti. Ama Dyson bu kadar işe yarayacağını hiç düşünmezdim. Hadi bakalım. Evet ışıklar geldi. Ta ta sorun yok. Gördüğünüz gibi laptopunuz sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Eğer ihtiyacınız olursa adımları dikkatli bir şekilde takip edip sizler de bu cihazların bakımını yapabilirsiniz. Eğer video işinize yaradıysa kanala abone olup beni desteklerseniz gerçekten çok sevinirim. Tekrardan farklı bir videoda görüşmek üzere.